Gelelim asıl konuya. Çok araştırmak mı doğru yoksa karşınıza çıkan ilk seçimi kabul etmek mi? Aslında mesele kaç kişiyle görüştüğünüz değil, kimin doğru bilgiyi verdiği. Yeni amputasyon geçiren hastalar ve aileler çoğu zaman bilgiye sahip olmuyor. Telefonda en çok duyduğum cümle şu: bu süreçle ilk kez karşılaşıyoruz, ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bu çok normal ama işte tam bu noktada bir risk var. Gerçekçi konuşanla hayal satan ayırt etmek. Eğer biri size hiç sorun yaşamazsın, 2-3 günde değnekleri atarsın, ithal protezler 50-60 bin TL'den olur gibi çok güzel ama gerçek olmayan vaatler bulunuyorsa bir durun. Çünkü protez süreci sabır ister, kas gücü ister, doğru takip ister. Kas gücü olmadan protez kullanamazsın. Bu bir yarış değil, süreç yönetimidir. Zorlanacağın anlar tabii ki de olacak ama hepsi geçici. Doğru bilgi, doğru ekip, gerçekçi planlama başarıdır.